Peki Halep'te ne olacak? Yani çatışma devam ediyor. Bunlar ne yapacak? Oturup izleyecek mi ya da bu arabuluculuğu sürdürecekler mi? Bir orta formül bulacaklar mı?
Şimdi Halep'te de zaten Suriye'nin kaderi belirleniyor. Yani eğer cihatçıların adım adım Suriye'yi denetimlerine alınmasına izin verilecekse bu ilk başta Halep'te görülecektir. Yani Londra, Paris ve Washington eğer Suriye'de cihatçılığın kurumsallaşmasını, tümden kurumsallaşmasını istemiyorsa bunu Halep'te göstermek zorundadır. Halep binlerce yıllık bir şehir ve çokluğun, çoğulculuğun ifadesi olan bir şehirde cihatçılığın kendi iktidarını orada kurumsallaştırmasına ve kontrolsüz kurumsallaşmasına fırsat verecekse, bunu tahkim edecekse ve buna bir zımni bir yeşil ışık yakacaksa o zaman kimse kusura bakmasın, Suriye'nin de kaderini bu şekilde belirlemekte karar verilmiştir anlamına gelir bu. Ki bu aşamada böyle bir şeyin olduğunu sanmıyorum.